Fenerbahçe için hep aynı şeyleri söylüyoruz. Bu sefer hem bir Avrupa hezimeti hem de bir lig küçük yara sarmasından sonra aynı şeyleri söyleyelim. Böyle sahadaki adamlarla hani böyle ne bileyim ananastan bulgur pilavı yapmaya çalışmak falan gibi böyle tuhaf bir şey oluyor. Sahadaki adamlarla oynanmaya çalışılan oyun arasında bir uyumsuzluk oluyor ama bunun değişmesi için olumlu adımlar başladı. Nasıl? Fenerbahçe oynadığı alanı küçültmeye başladı. Yani tamam önde basalım, önde basalımsa önde basalım ama öndekiler bassın bu arada. Önde basmadan, yani önde olalım da önde basalım ayrı şeyler. Önde olduğumuzda basarsak anca önde basmış oluyoruz. Önde olalım ama öndeki arkadaşlar basmasınsa olmaz. Yine de o mesafenin daralması iyi oldu. Hani en uçtaki adamla en arkadaki adamın arası Fenerbahçe hücumdayken biraz hafifledi. Arkada işte Alves, Kadlec yaklaşmayı biraz daha öne gelmeyi başarmaya başladı diyelim. Bir de ortadakiler zaten daha çok savunma ağırlıklı adamlar olduğu için savunmada daha az zaaf veriyor Fenerbahçe. Zaten hani bu kadar hücumcu bir takımın, daha önce de söylemiştim, takım savunmasının hücumundan daha iyi olması enteresan ama bu sefer hücuma gitmede tam tabir edeceğim bir kabızlık durumu devam ediyor. Çünkü kabız orta sahayla oynuyor. Ozan Tufan iki yönlü olma potansiyeli olan bir çocuk ama onun da işte daha zamana ihtiyacı var. Tribün uğultusuna alışmadı. Çünkü dikine isteyen taraftar ilk topu değil yana oynamak, ayağında yana çektiğin zaman bile bir uğultu koparıyor. Bunun altından kalkmak kolay değil. Bu sene seyirci de daha fazla, o yüzden etkisi de oyuncu üzerinde daha fazla oluyor ama bunların aşılabilmesi yine mümkün de şu şeyi bizim çok ciddi sıkıntı, onun olmaması lazım. Yani Van Persie, Pereira işi biraz çok erken oldu. Yani olacaktı elbette yıldızlar vesaire ama şöyle oluyor işte. Bu kadar ağır yıldız getirince Pereira iyi hocadır, kötü hocadır, karizması şöyledir, böyledir, bunları bilemem ama bunlarla zaten isminizin baş ediyor olması gerekiyor her şeyden önce. Şey olarak, yani kariyer olarak. Olmadığı zaman işte böyle yardımcın bana anlattı sen şimdi git otur gibi bir şey oluyor. Zaten bu taraftar teknik direktör hoca tartışmasından aman yani çok yaralı bir camia burası. Daha önce çok büyük bir yarılma olmuştu. Yarılmanın daha büyüğü olur. Neyse ki bıyıklı Teraneo arkadaşım ben bu işi çözebileceğini düşünüyorum. Yani transferdeki ustalığı herhalde ikili ilişkilerde de vardır. Güvenim odur. Bir de bu tür meseleleri şu ana kadar başkanın müdahale etmemiş olması iyi. Umarım bundan sonra da etmez. Sözün özü Molde gibi komple, kompakt takım baskısıyla Fenerbahçe'yi karşılayıp bir de kapandığı zamanlarda bile uzun topla, şişirmelerle değil de topla çıkan takımlar Fenerbahçe'nin oturana kadar oyun çok başını ağrıtır belli ki. Karşımıza her zaman Bursa gibi daha görece yumuşak takımlar ya da henüz oturmamış takımlar. Çünkü ikinci yarıdaki Bursa maçı başka olur mesela, şimdiden söyleyeyim. Böyle takımlar çıkmayabilir. Bu nedenle şişirme yerine mümkün olduğunca kompakt yapmaya devam edersek Markovic ve Nani bu konuda bize çok faydalı olacaklar. Yani kendi başına delici, biz kompakt oynarken kendi başına delici adamlarımız da olacak. Bir de bitirirken de Sercan'a sevgiler.